Oğlaklara, oğlaklar, merhabalar. Size anlatmak benim borcumdur. Her zaman sizlerle ilgili ne dediğimi unutmuşum ama sizler lütfen not edin. Kendi kader nasibinizi bir de benim dilimden öğrenin. Çünkü siz çok güçlü koruma altındasınız. Her kişi size şu an bakamaz. Bakımınız %100 oluşması için tamamen bana odaklanın. Üzerinizde bir muska varsa bir çıkarın. Beni dinlerken beyninize geçiş yapmam lazım. Kaderinizi görmem lazım. Ağlamışsın ve üzülmüşsün. Aşk konusunda kırılmışsın. Yarası henüz tazedir kalbimde. Belki çok eskiye dayanan bir konudur. Ama ya taze bir yarayla orada deşiliyor. Deliniyor. Sürekli onu aklına getiriyorsun. Bazen gözün ondan başkasını görmeyebilir. Eğer dediğim sana uymadıysa bil ki bundan sonra olacaktır. Aşk konusunda ihanete uğramışsın, yaralanmışsın. Aşk konusunda maalesef sırtından vurulmuşsun. Aşk konusunda hiç bahtın getirmemiş. Aslında şanslı gözükebilirsin. Millet seni keyifte, süper ötesi. Hiç derdin yok. Sevdiğin yanında, eşin yanında veya bu gibi şeylerle nazar ettiler. Bak 7 sene önce miydim? 9 sene önce miydi? O seneler arasındaydı. Bir negatife maruz kaldın, geçtin gitti. Ama 3 ay bundan önce çok sağlam şekilde, 3 sene önce, estağfurullah, 3 sene önce, 3 sene önce, 3, 2 sene içinde, 3 ve 2 sene içinde maddi konuda vurulmuşsun. Bu yüzden de maddiyatını yükseltmeye çalışıyorsun. Elinden geleni yapıyorsun. Yurt dışından mı, şehir dışından mı birisi sana el tutup yardımcı olacak. Sanki biri senin derdine derman olmaya çalışacak. Ama bazen sanki gözükmüyorsun. Seni görmüyorlar, dinlemiyorlar. Senin sanki derdine derman olmak istemiyorlar. Bencil insanlarla yaşıyorsun, biliyor musun bazen? Sen kendini öyle söylüyorsun. Yatağında dört döndüğün zaman bil ki negatife maruz kalmışsın. Dediğim gibi negatif illa da büyü değildir. Lanet, göz, kötü niyet, kötü konuşma, iftira, bu gibi şeylerden çok fazlasıyla darbe yemişsin. İftira gördüm bu arada. İftira dediğim dedikodu. Yani sana layık olmayan, elinde olmayan, sana ait olmayan bir konuşmaları gördüm. Ve bunların ağzı yumulacak. Sana 2 sene söz veriyorum. Tam senin 7 tane düşmanın vardır. 2 tanesi bellidir. Geri kalanları gizli şekilde sana fesatlık yapmışlardır. Ve hepsi ortaya çıkıyor.
Ve hepsinin iç yüzü ortaya çıkıyor. Sen kendin de şok olacaksın ki nasıl oldu da bu Mayer Hanım tam dediği gibi oldu. Tenhalaşıyorsun, yalnızlaşıyorsun. Yalnızlığa daha çok değer veriyorsun. Hep yalnız kalmak istiyorsun. Hep böyle korkular içindesin. Acaba hastalanır mıyım? Ağır hastalık geçirir miyim? Ölür müyüm? Veya acaba fakir olurum? Acaba hiçbir şeye param yetmez gibi korkuların olabilir. Veya başka fobi olarak korkularınla baş başasınsa lütfen doktor yardımı al ki o korkulardan kurtul. Korkular bizim enerjimizi düşürür. Bizim geleceğimizi etki eder. Bizim başarımıza etki eder. Bizim çalışmamıza etki eder ve bizim aşk, ilişki hayatımızı etkiler. Korkuları içinden atman lazım. Sıkılıyorsun. En büyük hastalığın odur. Sıkılma, sabırsızlık, düzensizlik veya kopukluk. Soğukluğu gördüm sende ama soğukluk kime karşı? Senin sırtından vuranlara karşı. Evet. Hastalıkla ilgili daha çok ne gördüm? Parmak uyuşma, ayak uyuşmalar, el ayak uyuşmaları. Bedende magnezyumun azalması. Ondan sonra eklem ağrıları. Ondan sonra kemiklerde biraz ağrılar. Ağırlık. Sanki böyle uykun gözün kapanacak gideceksin. Çünkü sana bakarken benim gözlerim kapandı. Uyku moduna girsen, bak sanki sürekli uyumak istiyorsun, iş yapasın yok, yorgunsun, halin yok. İyice böyle salacaksın da az kaldı kendini. Belki de salmışsın. Psikoloji sıkıntılar senden eskisi olmayabilir. Çok dikkatli ol. İçinde intihara meyilli olan var. Evet. Sakın eğer benim sesimi dinliyorsansa, bazen hayattan vazgeçip gitmeyi istiyorsansa bir dur. Etrafına bak. Problemsiz insan yoktur. Sıkıntısız insan yoktur. Sadece kendini ayakta tutup başarılıya doğru hızlı koşarak gidersen başarı seninle olacak. Sen başarını bazen elinin arkasınca itiyorsun, tembellik yapıyorsun. Yapmazsan, çalışkan olursan ve çok cüretli olursan, içinde kıpır kıpır olursa her şey, bil ki sen de zaman gelecek her şeyin en iyisini elde edeceksin. Buna inan, ben inanıyorum.
Herkes elde etmeye çalışsın. Yeni kitaplar şahanedir. Hiçbir yerde bulamayacağınız derin bilgiler vardır. Bu olsun paranı hayatınıza çekmek için ilahi kuvvetle paranı çek. Bu olsun melekler alemine giriş. Bu olsun cadıların gizli sırları. Çok derin bir kitaptır ve çok şahanedir. Mistik güce sahip olmak isteyen herkes o kitabı elde edebilir. Demonizm kitabını söylemiyorum. <laughs> Çünkü söylesem herkes koşup alacak. Çünkü en güçlü koruma gücü kalkanı istiyorsanızsa, kendinizi ilahi güçlerle, metafizik güçlerle korumaya almak istiyorsanızsa bu kitapları elde edersiniz. Ev şartlarında kendi kendinizi kurtaracaksınız. Evet, Kova burcunun 1 ay ile 3 ay arasında ne bekliyor? Diğer burçları yorum bölümünde yazabilirsiniz. Size uydu mu, uymadı mı? Uymayanlar zaten burada ne işi var? Herkese uyacak bir şekilde konuşmaya çalışacağım. Ve bazen sorular geliyor bana. Nasıl oluyor? Hocam biz yüzlerle insanız ve hepimize nasıl uyabilir? Ama ben de çözemedim. Kalbinizi, gönlünüzü, frekansınızı bana yaklaştırdığınız zaman doğruları göreceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Kova seni ne bekliyor? Kova. Para ve zenginlik ama önünde düşmanlık. Seni bekliyor. Parayla ilgili ya bu miras davası olabilir veya bir evrak davası olabilir. Sonuç olarak parayla ilgili bir sıkıntı, bir üzüntü vardır sende veya olabilirdir. Bu üzüntü bir adam tarafından gelmiştir. Bu adam soyundan olabilir, kanından, canından olabilir. Seninle şeytanlık yapıyor. Veya senin mirasın varsa hakkın verilmiyor veya hakkından başka da hakkın yiyiliyor. Bu demek ki kova çok iyi niyetini suyu istima ediyorlar. Kovanı kalpten birkaç kere vurmuşlar. Kova yaralanmış ve yarası kapanmasına rağmen çok güçlüdür. Ayakta güçlü duruyor. Kimseye hiçbir zaman derdini anlatmayan kova, derdine dermanı ilahi güçte ve inancında buluyor. Bu inancı da kovanı kurtaracaktır. Hayatına güneş doğması çok yakındır. İstediğine ulaşmak, sevdiği insanla beraber mutlu olmak onun da kaderinde vardır. Ama kova kadınlarda böyle bir enerji fark ediyorum. Genç olan kova kadınlarında sanki böyle yasak aşk mı, yasak ilişki mi içinde kendinizi görebilirsiniz, bulabilirsiniz. Veya kolay yollardan para gelebilir size. Evet, burada kartlar hem para hem cinsellik ikisi bir arada dedikte benim kafam karışıyor.
Kafam karışıyor ve bazen diyorum ki arkadaşlar ben yayın zamanı beni aramayın. Buna rağmen arıyorlar beni. Niye? Çünkü yayınımı bölmek maksadıyla mahsus yapıyorlar ama ben bölünmeyeceğim. Ben kehanetimi yapacağım. Bir de çok konsantre oluyorum ama bir türlü kovaları anlatamıyorum. Dikkat ederseniz kovalarda karışık bir enerji fark ettiniz mi? Böyle hem para hem aşk hepsi bir arada. Bilmiyorum, bir coşma, bir durgunluk, kopuşu, patlayışı olacak. Evet, yaşlı birini kaybetme gibi bir durum var. 2-3 ay içinde olacaktır. Olmasın inşallah ama kaderden kaçamazsın. Vardır böyle kehaneti söyledimse. Ve burada göründüğü kadarıyla kovanı çok çok güzel para bekliyor. Bu defne olayı gibi, soysal loto gibi olabilir ama böyle şeytani bir paradır sanki. Kolay paradır. Kova. Çok böyle şeytani güçlerin sana gelip kalbine girip senin bu maddi sıkıntılarını fark edip yoksa yoldan mı çıkaracak seni? Sanki senin yoldan çıkaracak bir güç seni elde edecek. Senin şu an maddi sıkıntıların artık çözülmez, köşeye sıkılmış bir halde olmasını fark eden şeytani kuvveler kalbine gönlüne girip kolaydan para arayış içine girecektir. O yüzden çok bu konularda dikkatli ol. İyi niyetli, merhametlisin. Buna rağmen merhametini suistimal edenler var. Yüzü maskeli, yalancı bir iftiracı var. Dönüp dolanıyor sana. Daha önce yalana ve iftiraya uğramış olabilirsin ve yine de aynı insan sanki önüne taş koymaya çalışacak. Para ve pul ayağına dökülecek. Bu demek ki zenginlik senin kapına er geç tez zamanda en fazla 10. ay veya 10 ay içinde çok zengin olma, böyle yüklü para eline gelme gibi durum var. Vallahi şahane bir bakım oldu. Hem aşk coşması hem paranın coşması, sıkıntılar zaten boğmuş, mümkünatı yok, bir köşeye sıkışmışsın. Buna rağmen bak, zenginlik kapındadır. Dikkat et. Çok çok para gelebilir sana. Ama nereden geliyor? <laughs> Aldığın o paranı, karşına çıkan o paranı lütfen yorum bölümünde yaz sen. Falan zamanı senin videonu gördüm, dinledim ve tam bana uydu. O para bana falan yerden geldi dersen çok memnun olurum. Ben de ne demek istediğimi anlarım. Geçiyorum. Hangi burca? Hangi burcu anlatayım sizce?
Kaderlerinde, nasiplerinde balıkların neler bekliyor? En güzel şeyler senin olsun balık. Benim çok balık danışanım var. Hepsi sadık, sadakatli, iyi niyetli ve iyi kalplidir. Dünyanın her yerinden beni izleyen arkadaşlar, hangi ülkeden izlediğinizi, hangi burca sahip olduğunuzu ve burç yorumlarına inanıp inanmadığınızı lütfen yazın. Burçların kehaneti Tanrıça Medyum Mayer tarafından seslenecek. <laughs> Valla kendimi medyumluğun tanrıçası bu gece adlandırdım. Beğenen beğensin, beğenmeyen de hiç umurumda değil. Buradan o tarafa isim yok. Bulun bakalım buradan o tarafa ismi. <laughs> Çünkü oradan buradan isimler buluyorsunuz. Kendinize böyle isimler veriyorsunuz. Ben de iyi yaptım. Tamam, başladık balık. Oo, ters geldi kartın. Neden? Neden ters gidiyor? Gitmemesi lazım. Balık, çok hassassın. Çok içine atıyorsun, kinleniyorsun, üzülüyorsun. Sana yanlış yapanları unutmuyorsun. Hep sürekli şikayet ediyorsun Allah'a sanki. Kimi kime şikayet ediyorsun? Kimi kime? Ha? Yani şikayet ettiğin kişi bari değsin ona. Çünkü Allah'ın gazabına gelecek. Onu iki bölüp <laughs> atacak. Evet, yaralısın ama yaralarını sarmasını da biliyorsun. Demek değerli balık, neden sevdiğin birinden ayrı kapılarda, ayrı yollarda gördüm seni. Çok fedakarsın. Para kapıları sana açılmasını istiyorsun. Yorulmuş ve usanmış şekilde bekliyorsun. Bazen durgunluk oluyor, kilitleniyorsun. Sanki blokajlar seni sıkıyor, seni üzüyor ve yalnız kalmayı tercih ediyorsun. Doğaya bağlısın, sık sık doğada olmanı tercih etmen lazım. Çünkü sen doğadan gelmiş, doğaya da gideceksin. Ve bunu söyleyeyim sana, yalnızlık çok tercih ettiğin için yalnızlık seni bırakmıyor. Etrafında dönüşen varlıklar var. Sana aşık olan bir varlık var. Bunun cinsiyeti belli değil. Kadın mı erkek mi, ama seni çok seviyor. Sevgisi senin gözyaşınadır, üzüntünedir. O yüzden değerli balık, bence onunla çok fazla aşık gibi ve böyle romantik bir şey yaşarmış gibi davranma. Çünkü insan değildir bu. <coughs> Ve sana ne söyleyeceğim değerli balık? Sevdiğin insandan niye ihanet gördün? Başında iki veya ikiden fazla <coughs> pardon arkadaşlar, İlişki görüyorum. İlişkinin çok ciddiyetinin ama sonunu olmadığını görüyorum. Görüyor musun? Sana gömülmüş bir büyü var.
Aslında en güçlü hoca tarafından bulup onu imha edebilirsin. Hristiyan bir çalışmasıdır bu. Evet, Hristiyan bir çalışmadır. Bu çalışma sonucunda hayatın bir kere alt üst olmuştur. Yine alt üst olabilir. Işığın elindedir. Çok güçlüsün. Güçlü bir enerjiye sahipsin ve o enerjiyi doğru yola yönetirsen maksadına ulaşacağım. Bir sır saklıyorsun veya seninle ilgili bir sır saklanıyor. Sus diyorsun bana. Neden susayım? Anlatmayayım mı seni sana değerli balık? Evet, suskunluğunu bozacağım. Gördüğün gibi iki tane köpeğin seni takip edip sana zarar vermesini bilmiyorsun veya bilme istemiyorsun. Bu ne demek? İki tane düşman tarafından takiptesin. Senin hayatın, evliliğin veya işte okulun veya herhangi bir yaşantında ne yapıyorsansa iki tane negatif varlık seni takip ediyor. İşinin tam böyle yüzüp yüzüp kuyruğuna geldiğinde işin bozuluyor. O zaman anla ki bu varlıklar tarafından bozuluyor. Aslında babaanneden geldi bunlar. Evet, babaanneden gelen, görüyor musun? Lanet seni tutmuş ve seni mahvetmiş. O yüzden o lanetin sonucunda senin kökünden olan kim olursa olsun, senin soyundan olan, kanından canından olan kim olursa olsun o da zarar görecek. Yükselmek ve muhteşem bir yoldasın. Ama bu yola ışık tutacak birini bekliyorsun. Elinde şu an çok yüksek bir enerji olabilir. Bazen enerjin yok oluyor. Üzüldükte, ağladıkta, sızladıkta tamamen yok oluyor. Mal, mülk, her şeyin olabilir balık. Bazen sen maddi sıkıntılar içinde üzerken senin sırtından vuranlar deyip güldü, şenlendi, mutlu oldum. Bunun farkındasın. Sık sık dua veya meditasyon yapsan fayda görürsün veya yapıyorsundur. Metafizik alemle iç içesin ve sana o beklediğin yardım gelecek. Buna rağmen değerli balık, dolunaylarında aya bakmamanı tavsiye ederim. Genelde sudan gelen yengeç, akrep ve balıklar ayla enerji aldıklarına rağmen sen balık aydan uzak kaçacaksın. Çünkü bir dene göreceksin. Dolunayda aya baktığın zaman hayatın alt üstü olma, gerginlik, kavga, dövüş, evde kırılmalar, dökülmeler, büyük bir felaketler olabilir. Ölüm geldi sana. Bu senin ölmen değil. Tabii ki de senin ölmen değil ama bir bitişin bir başlangıcı olabilir. Kaybettiğin veya kaybedeceğin bir ruhu gördüm burada. Kadındır, hastadır.
İnşallah ölmesin ama sanki böyle ölüm onu böyle etrafında dolanıyor, yakalamaya çalışıyor. Kimdir bu kadın bilmiyorum ama şeytani bir güçle elde etmeye çalışıyorlar kalbini, gönlünü. Çünkü kinin o kadar kalbinde birikmiş ki artık gözyaşın taşlaşmış. Ağlaya da bilmiyorsun, yorulmuşsun. Bakalım ileri zamanlarda seni ne bekliyor? Şu an mistik alemle iç içesin. Sana bir kadın iyi gözüküp, dost gözüküp aslında kötülük yapabilir. Çok dikkat et. O kadın çok yakınındadır. Şüpheleniyorsun ama konduramıyorsun. Güçlü olmaya çalışıyorsun. Gücünü elden alıyorlar. Sürekli gönderme ve negatifler yüzünden hastalıkların oluşabilir. Ayaklarında en çok ayak, en çok eller ve en çok da alın hissende olan ağırlık yüzünden sen şikayet edebilirsin. Ama doktor yardımıyla kurtulabilirsin. Kalıcı kronik hastalıkların vardır. Yine bağırsak, böbrek, şişkinlik bu gibi derdin varsa doktordan yardım alman lazım. <clears throat> Aşk, aşk kadınısın veya aşk adamısın. Aşk her zaman senin için bir numaradır. Ama o kadar canın yanmış ki aşktan artık para aşkın önüne geçmiştir. Umarım sana uymuştur değerli balık. Ama uyduysa lütfen yorum bölümünde yaz.